Oha.
Oo!
Oha.
Çek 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 çek.
Bunlar ne lan? Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Eyvallah. Selamünaleyküm. Günaydın. İyi, sizi sorma.
Biz de anlamam oğlum. on metreye falan geçseydik ya. Çek çek. O ne lan?
Adam balık yakalamış, haber yok. Of be. Aldı be. Oo, trofe geliyor.
Nerede abi?
Trofe geliyor Ahmet.
Bu ne?
Gürcü hamsisi o.
O
Oo, Nazmi abi ikili. Oo.
Cibili cibili şak. Hasan sen de köprü.
Ben öğrettim.
İçin o var ya ne kadar zevkli bir şeydi ya.
Ya
Ben kovamı yanıma
Evin
bir rahat rahat
almadım.
altında
Totem yapmadım
sigara içmez ya.
yatağın altında tüfek amına koyayım.
da.
Oo, almış kaçmamış, yatıyormuş lan.
Ben hala ama şimdi çok onun modelleri şimdi dürbünlü, mürbünlü, şeyli, e, hava işte havalı çıkmış.
Dolu. Havalı olan var. Direkt hava basıyorsun.
Adam mermiyi dolduruyor böyle çat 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 sıkıyor.
Aynen.
Hiç zırhını mırhını kırıp kaldı.
Araba araba kaportasında delen var abi.
Oo.
Bak bizimkiler küçüktü.
Geldi.
Bak bizim saçmalar küçüktü. Şimdikiler
Abi niye bunlar küçük ya?
Abi.
Ahmet abi on kilo oldu herhalde.
Kova var mı önde boşta fazla? Yok mu?
Sizinkiler boş duruyor zaten, verdi. <laughs> Mehmet dokuz kilo oldu mu lan? Ee, Mehmet'e bak, cibili cibili şak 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 ikili üçlü.
Kalmıyordu amına şeyler.
Nereye gelmiyor ya? Aha.
Abi bu- burada bir şey var herhalde abi.
Ne bir kudum ettim ben Nazmi abi.
Oo, alam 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 alam. Oo, bu ne lan?
Oo.
Alam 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 alam.
Sana söyleyeyim balon.
Balon balon.
Balon bu.
Kafa vurmuyor.
Oo.
Alabalık.
Ahmet gel gel.
Orada kafa vurmaz ya. Dikkat et bakalım. Bak burası çiftliğin yakın, değişik balık da gelir.
Kafa vuruyorsa balık iyidir ha.
Kafa vuruyor birader. Balon değil bu.
Balon değil.
Sofi Sofi.
Orijinal mercan geliyor bence yine.
Oldu.
Geldi.
Vallahi güzel kafa atıyor ha.
Serçe parmağı kadar bir şey çıktı.
Yok yok, bu baya güzel balık.
Yok mercan çek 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 ölmeye oha.
Şey ooo.
Oha. Oha Sinan çek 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 çek.
Çek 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 çek.
Çek gözünü seveyim çek, ha düşürme aman.
Neyle?
Yakaladığımız en büyük balık.
Benim yakaladığım en büyük mercan.
İşte bu be.
Mercan dedim ya ben sana büyük.
Dur çek bir oltayı, resim çekelim biraz, video çekelim. Şuna baksana sen günü bitirdin.
O zaten video çekiyordu herhalde.
Ya
Çekiyorum çekiyorum.
Çupra olmuş.
ha video var mıydı?
Suyu nereden çekeceğiz kaptan?
Çupra olmuş o, çupra çupra.
Kaptan bu ne ya böyle?
Ya şu boş kovanın bir tanesini al. Ha şu kovanı var mı?
Abi şimdi gelmiyor dedim var ya, sen de dur bari.
Açık. Al. Dur resim çekelim dur.
Bak Ahmet gördün mü?
Az daha sinaritmiş oğlum o.
Dur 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 bir video çekelim ama dur. Resim çekelim.
Sinarit gibi lan.
Sal küçüğü al büyüğü. <laughs> Oltayı dolandırdım.
Sen yukarı çek.
Kaldırayım mı?
Kaldırsan ya abi diyor.
Dur.
Sen profesyonel adamsın.
Takıldı mı?
Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ki?
Adam yılların sporcusu, YouTube kanalı var ama boş.
Dur. Alım.
He.
Ya bunlar işte YouTube çocuğu.
Dur elime girdi. Çağır şunu çıkar lan. Tamam.
Abi kafa atıyorsa sağlam balıktır zaten. Balon değildir. Balon poşet vuruyor.
Dolandır.
Kendi elinle bunu yaptın, farkındasın değil mi?
Evet.
Dolandırıcı Nazmi abi.
Lazım.
Hep Ahmet'e göstereceğim diye ya.
Her gün baraküda çeken adam şunu da dolaştırıyor seni oltayı ben bir şey demiyorum.
Dur şimdi tut orayı, tut orayı öyle, tut öyle.
Lazım harbiden var ya, Antalya'da almış iki üç tane nadir balıktan birini yakaladı.
Heh, bırak şimdi. Bırak şimdi, komple bırak.
Ne ne balığı bu?
Mercan orijinal.
Ne balığı bu? <laughs> Pantolon balığı bu.
Dur şöyle.
<laughs>
Tamam lan sen oltayı topla.
Heh.
Yeter daha tutacağını tuttu.
Abi bu senin bugünkü.
Bu tavayı doldurur değil mi birader?
Jig yapsan o kadar bir şey alırsın zaten.
Beyler Ertuğrul Kaptan farkı.
Aha gel.
Kaptan YouTube'da yayınlayacağım ha.
Aha işte bastı. Bu da benimki bak. Bak bak bak. Orijinalin ası burada geliyor.
Geliyor mu lan?
Abi.
Oradan da geliyor.
Abi yardım edin ya abi. Gözünü. <laughs>
Kepçe getirin Ahmet'e.
Balıklar içimizden geçti.
Ben bir yer değiştireyim şöyle.
Ahmet abininkini merak ettim o kadar.
Az üç metre öteye atayım böyle.
Aman Allah'ım.
Ay.
Ben sanki ufak gibi ya. İlk başta güzel vurdu da.
Biraz da bak dört kişi biraz dağılın bak. Büyük bir balık gelse çekemez ha.
Mustafa tuttu da hiç haberi yok.
Oo iyiymiş lan senin.
Oo güzel.
Oha kovadan çıkacak lan.
Bak bak Nazmi işte seninkinin iki yaş küçük kardeşi.
Atarım da onu ya. Erkan abi.
Bakayım. Aa
Vallahi
Dedim
güzel lan.
bir kilo
ben sana abi.
Güzel vallahi güzel.
verisine böyle yaptı.
Aldı be.
Nereye mi aldın abi?
Gel aldım.
Helal olsun lan abi.
Oo bu da güzel kafa atıyor ha.
Bu deminki gibi değil canım. Fena değil. Da o kadar çok kafa atmıyor ama.
Meyve bıçağı adamdan iyi lan.
Bıçak yeni aslında.
Aman küçücüğüm şey la bu.
Çalacak mı?
He? Sal gitsin bunu ya. Ne yapacağız bunu?
Çektin mi abi?
Şey.
Abi. Dön bağımı kamerayı döndürdü.
O Hasan döndür kamerayı dedi. Hasan ne aldın oğlum? Döndür dediğine göre.
İyi sallıyor ama ha.
Yanıcı soyma yanıcı.
Mercan o ya.
Pantolon.
Mercan o mercan.
Mezgit mezgit.
Oo iyi lan boyu. Kaptan gel.
Oo.
Oo.
Helal Hasan.
Attım balonu ne yapacak? Bak balonu almadı şeref.
Balonu almıyor lan.
Bak bak balonu bildi şeref.
Şuna Ali şuna küçük bir balık atın ya şuna hadi.
Ne açacağım oğlum ya?
Ya at bir ya.
Bırak oğlum, ne açacağım ya?
Gel gel atıyorum. Gel gel.
At birader at.
Ne açacağım ya?
Atıyorum.
Tamam attım.
Kaydediyor musun? Gel gel gel. Gel gel.
<laughs> Oğlum geçi mi çağırıyor amına?
Neyi çağırma oğlum? Martı çağırmayı nereden biliyorsun sen?
<laughs>
Ne bileyim Martı'yı ne biliyorsun? Gel gel.
Gel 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 gel.
Ahmet daha güzel çağırıyor. Ahmet çağırsana.
Gel böyle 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 böyle.
Gel gel.
Ya beğenmiyor pişlere bak.
He ma şey atıyormuş o. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Oğlum yemiyorlar karideslerinden düşüyor. Balık atın sana manyak lan.
Balık sanıyor.
Yani balık atsana.
Oo.
Hayır işleyeceğim de.
Aldı be.
Aldı da yarıda bırakmaz.
Çağrı şuraya önüme at da bari çekim yapayım.
Atıyorum abi önüne.
At. Çok önüme atma, gelmiyor o zaman. Oo güzel kaptı ha.
Balık savaşları.
Yetti benim balıklar ya.
<laughs> Martı besliyorsa.
İ- İzmir'de çok var ya.
Bugün martılara çalış.
Gırt gırt mı lan yine?
Ne o sesi ya?
Balıklar ne yaptı? Ne çıksalar yaranamıyorlar. Mercan mı?
Oo baksana bak bak bak.
Gırt gırt mı?
Ercan.
Bak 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 bak. Ne basıyor lan bu şerefsiz balık?
Sen çok laf ediyorsun. Çağrı.
Hı?
Martı geldi. Martı gel. Gel gel gel.
Martı gel. O da senin duyuyor değil mi? Martı gel.
Çağrı bak bak.
Balon balon.
Kırk kırk mı?
Gırt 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 gırt. Bu sefer martı kapacak bunu bak Ali.
Önüne doğru at da. At ve martıya.
Bak nasıl bekliyor bak bak bak. Hey. Hop. <laughs> Daldı aldı valla.
Tamam tamam, şu balığı çıkardık. Gel. Çok hızlı. <laughs>
Beni kızdırıyorsun Çağrı bak. Aha. Aha aldı vallahi. Yolda aldı. Şerefsizim yolda aldı.
Çıkar diyorum ben sana ya.
Bu başka bir şey ha. Yolda aldı bu. Balon olabilir ha.
Pitbull mu abi?
Oo.
Oo Ahmet trafe geliyor Ahmet. Balon mu lan bu? Bunlar ne lan?
Geziyorsa balon değil diyorum.
Yok balon değil. Ne lan bunlar? Kaptan mı?
Kolyoz mu?
Kolyoz.
Kolyoz, kolyoz.
Bir tane mi?
İki tane.
Hangisini açıyorsun?
Vallahi yolda.
Oltayı niye yukarı çekmiyor? Görünmüyor bir şey.
Yukarıda almış.
Yolda aldı yolda.
Her şöyle
Tamam ben de çekeyim. Belki yoldan bir şey gelir. <laughs> Ya yoldan bir şey gelir diye.
<laughs> Var ya efsaneydi ha. Bak.
Bak burada tutamıyorum.